Çok güzel günler geliyor ya. Hizmet hareketindeki arkadaşları çok yoğun günler bekliyor. Bakın bu süreçlerin tamamını bitirmek çok kolay. Yani bu çok kolay bir şey bu. Tabii.
Bitirmek derken
Bu süreç çok yakın sürede Allah'ın izniyle sona erecek. Ya bu komedi gitmez bakın. Bu iş gitmez. Ya gitmeyeceği %100 de. Gideceği nasıl inanıyorlar anlamıyorum. %50 desteği falan iplemeyin. Ben siyaset bilimi profesörüyüm ya.
bu %50 destek yarın öbür gün hemen tersine dönebilir mi?
Ya altyazı geçin televizyon kanallarına değil, yarın sokağa çıkma yasağı var diye. Bakın sokağa çıkıyorlar mı?
Hani bir tane sözde profesör, profesör müsveddesi diyor ya, çıkmaz millet sokağa diyor. Öyle zannedildiği gibi filan değil diyor. Ama onlar bu milleti tanımamış. Onlar bu milletin ruhuyla özdeş olmamış.
Bütün darbeler cuma günü oluyor. Hocaların cami avlusu, evleri cami avlusundadır. Namaza bile geçmezler korkularında. Ben profesör olacağıma keşke bir albay olsaymışım mesela. Bu süreçte daha fazla katkım olurdu. Türkiye'de insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyet bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Yine 100 tane yürekli komünist Taksim Meydanı zorlayacaktır. Bu insanların hakkı ve özgürlüklerine karşı diye. Bir tane sağcı aydın bile çıkmayacaktır yine bakın.
CNN Türk üzerinden açıklama yapmış Cumhurbaşkanı. Oraya bağlanarak vatandaşı işte havalimanlarına gidin, meydanlara çıkın, sokaklara çıkın tarzında açıklaması var Cumhurbaşkanı'nın.
Bizim insanımız bir bırakınız bombayı veya G3 tüfeğinin kurşununa karşı nasıl savunmaya geçeceğini, nasıl siper alacağını, yerde yatmayı bilmez.